Aa burada la, burada solda adam var.
4 5 4 5 6 izledim.
Pompalı kanka. Yukarı kaçtı.
Rushlayacak mı seni?
Onunu sikeyim. Aa!
Bunu sikeyim.
Oldu lan?
Onunu sikeyim.
<laughs> Oha!
Beyler iyi misiniz?
Kaç kaç bu adam bir siker.
<laughs> Harbiden siker. Oğlum öyle kapkan mı oynanır amına?
Yiğit böyle bir ateş et, böyle sarsılıyor ekran. Değil mi?
Aa harbi lan.
İlk defa fark ettim.
Ananı öldüm Onur amına koyayım ya.
Lan! <laughs> Oğlum tutmuyorsunuz mu?
Kapkanım var iki tane, rahatta kal.
Ya neden ben öldüm?
Lan!
Ya amına koyayım. Adamın çıkışa bak, ölen benim ya bak. Amına siktiğim ne oldu? Çıkışa bak amına koyayım ya.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu la Hüseyin?
<laughs> Oraya 3 kapkan atacaktı. Çocuk çok mutluydu.
Anam oldu.
<laughs> Anandan mı oldu?
Aa.
<laughs>
Yiğit bomba atıyorum.
At bakalım.
Aa lan adam tırmandı.
Ne oluyor lan? Ananı sikerim Yiğit.
Elimizi verdik kolumuzu.
Ya şakaya bak ya.
Az dur.
Şakaya bak ya.
<laughs>
Hakan az dur.
Nasıl siktin oğlum?
Adam öldü Fako amına koyayım.
On site.
Ya.
Fako sen de öldün amına koyayım. Durdum ben.
Ölürüz. Tamam ben bakmıyorum çünkü öleceğim.
Bak. Aa geliyor geliyor Onur olsa bir de ananı sikeyim.
Ölürüm. Bakarsam ölürüm. Allah. Tamam bir şey yok.
Onur.
Bir daha.
<laughs>
Tut bir daha. Tamam bu kalmadı. Adam geldi.
Onur geliyorlar işte, atıyorlar her şeyi atıyor.
Allah. Ne oluyor oğlum?
Osa osa.
Dur hareket etme. Hareket etme abi.
Ananı sikeyim.
<laughs> Lan tut da C4 atayım.
Ya ne yapıyorsun manyak?
Dur koruyor mu?
Ha hareket etmiyorum.
Dur hadi az ilerle ilerle. Nasıl C4 atacağım Yiğit?
Onur <laughs> kaçıyor
Allah. Dur kanka. Adam kaçtı mı?
Ya beni vurdu Yiğit.
kaçıyor mal kaçıyor.
<laughs> Tamam.
Mal Yiğit.
Tamam tamam aldık adamı. Sen bas.
<laughs> Fakat canına ne oldu?
Git bas da. Nerede?
Burada.
Hareket etme. Vurdum.
Onur karşıdan da sıkıyorlar, ben geliyorum.
Injury olabilir mi?
Hem kalkanı hem kaçıyorlar.
Dur ya şu salağa bir C4 atayım.
Nasıl kaçıyor?
Nasıl?
Kaçtı kanka adam. Geri geliyor kalkanla.
Dur la vuracağım ya. Sikeceğim.
Ananı sikeyim.
Allah Yiğit! <laughs> Ya!
Ya. Adam t-back yedim senin yüzünden ya. <laughs> Ya. Ölüşe bak amına.
Neredeler lan?
Aha B site'da var kanka.
Kanka bekle.
Yiğit adam var. Koş! Teri açıyor Yiğit, istersen girme.
Amına
Vuracağım.
Ali bir de üst katta.
koydum.
Helal.
Oğlum adamların hepsi üst katta kanka galiba.
Helal. Üst katla.
Aa. Helal.
Lan bunu Hüso sandım amına koyayım.
<laughs> Ya. Aa ben niye otobüsün üstüne çıktım la, bekle.
Yiğit.
Dur dur.
Hadi lan.
Hazırım.
Bas.
Neye basayım?
Sen de benimle atla işte amına koyayım.
<laughs> Canım acıdı amına.
Kimse yok.
Ya.
Adamlar karşıda.
Kanka low HP Alevi.
<laughs> Ya sen niye basmadın ki? Benim çok dikkatimi dağıttın. <laughs> Helal olsun.
Bir tane taktik var lan. Bir tane taktik var, onu deniyordum.
Yiğit. Sen unutmuşsun.
Beyler ananızı sikeyim.
Ana yenildik lan.
Abi Yiğit trolledi.
Ne yaptım oğlum?
Oğlum aynı anda basacağız animasyona, ben girerken patlatacağım, öyle yapıyoruz ya.
Basabiliyoruz mu o an? Doğru, sen nasıl yapıyorsun?
Lan şu dördüncü çar ki.
Ali be Ali be.
Amına koyayım ne kadar şişkoymuş. Oğlum öyle yapıyorduk normalde.
Kanka ben <laughs> hep geç kalıyordum bunlara, biliyor musun?
<laughs> Ay amına koyayım. Sen sana damage vurunca panik oldum ya.